Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok heyecan verici bir konuya dalıyoruz. Büyük sorunları çözmek için yepyeni malzemeler nasıl yaratılır? Enerji geleceğimizi kökünden değiştirebilecek mikroskobik mimarinin ardındaki bilimi gelin birlikte inceleyelim.
Evet, şu an ekranda gördüğünüz şeye bir bakın. Küçücük, karmaşık bir nesne, değil mi? Ama bu minicik şey, karbon sıfır bir gelecek gibi devasa bir hedefin kilidini açabilir. Peki ama nasıl? Hadi hemen başlayalım. Peki bu işin sırrı nerede? Aslında her şey süper katalizör diyebileceğimiz malzemeleri bulma arayışıyla başlıyor. Onlar adeta sürdürülebilir bir dünya için hayati önem taşıyan kimyasal reaksiyonların gizli kahramanları.
Peki, bir katalizör tam olarak ne işe yarar? Şöyle düşünün, onlar mikroskobik çöpçatanlar. Doğru molekülleri bulup bir araya getiriyorlar, hadi bakalım kaynaşın diyorlar ve sonra kendileri hiç değişmeden kenara çekiliyorlar. Onlar sayesinde kritik reaksiyonlar çok daha hızlı ve çok daha az enerjiyle gerçekleşiyor.
Nano ölçeğe indiğimizde, yani atomların ve moleküllerin dünyasına, işler çok ilginçleşiyor. Burada bir malzemenin özelliklerini belirleyen en önemli şeylerden biri onun şekli. Özellikle de katalizörler için şekil, kelimenin tam anlamıyla her şey demek.
İşte bu tam olarak ne demek? Bu slaytta harika bir şekilde görüyoruz. Solda ne var? Basit bir küre. Çalışma alanı, yani reaksiyonların gerçekleşeceği yüzey oldukça sınırlı. Ama sağa bakın. İşte bu bölümün kahramanı, dallanmış nanoparçacık. Bu dallar sayesinde yüzey alanı öyle bir artıyor ki bu aynı anda çok daha fazla iş yapabilmesi demek.
Şimdi daha da derine inelim ve bu parçacıkları bu kadar etkili kılan o akıllı tasarım kurallarını anlayalım. Çünkü bu dalları yaratmak öyle rastgele bir süreç değil. Tam tersine inanılmaz hassas bir mühendislik işi. Tabii aklınıza hemen şu soru geliyor olabilir. Madem dallar bu kadar iyi, o zaman ne kadar çok dal, o kadar iyi, değil mi? Yani mantık bunu söylüyor. Ama bilim bize bazen hiç beklemediğimiz cevaplar verir.
Ve işte o cevap. Hayır, her zaman daha fazlası daha iyi değil. Özellikle de gaz üreten reaksiyonlarda, mesela suyu hidrojene ayırırken çok fazla dal bir anda dezavantaja dönüşebiliyor. Neden mi? Düşünün, o dalların arasında oluşan gaz kabarcıkları sıkışıp kalıyor ve bütün sistemi tıkıyor, reaksiyonu yavaşlatıyor. İşte bu yüzden yapılan deneylerde 2-3 dallı yapıların 5 dallı olanlardan tam 2,6 kat daha verimli olduğu bulunmuş. Gerçekten de bazen az çoktan daha fazladır.
Peki işin sırrı sadece dal sayısında değilse nerede? Cevap, faset dediğimiz şeyde gizli. Yani dalların üzerindeki o özel atomik yüzeylerde. Bunu işlenmiş bir elmas gibi düşünebilirsiniz. Bir elması değerli kılan sadece büyüklüğü değildir, değil mi? Onu parlatan, ışığı en iyi şekilde yansıtan o ustaca kesilmiş yüzeyleridir. İşte katalizörler için de bu fasetler o kadar değerli.
Bilim insanlarının bu konudaki kontrolü ise gerçekten inanılmaz. Bakın, solda daha kısa dallı bir parçacık var, sağda ise dallar çok daha uzun. İşte dal uzunluğunu böyle hassas bir şekilde ayarlayarak en aktif olan o en değerli elmas kesimi fasetleri daha fazla ortaya çıkarabiliyorlar.
Peki sonuçlar ne kadar etkileyici? Bu grafiğe bir bakalım. Küresel bir parçacığın aktivitesini bir kabul edelim, tamam mı? Dalları 155 nanometreye uzattığınızda biyokütle oksidasyonu için katalizörün aktivitesi tam 3 katına çıkıyor. 3 kat! Bu, doğru fasetleri ortaya çıkarmanın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor.
Harika, süper aktif bir katalizör tasarladık. Her şey yolunda mı? Pek sayılmaz. Bir sorun daha var. Eğer bu mükemmel yapı birkaç kullanımdan sonra darmadağın olursa hiçbir işe yaramaz. Bu yüzden bir sonraki kritik test dayanıklılık, yani stabilite.
Bu grafik hikayenin en can alıcı kısımlarından birini anlatıyor. Kırmızı çizgiye odaklanın. Bu bizim özel tasarlanmış dallanmış rutenyum parçacığımız. Bakın, 200 döngüden sonra bile aktivitesinin neredeyse %90'ını koruyor. Hatta 1000 döngüden sonra bile hala ayakta. Peki ya siyah çizgi? O da standart çekirdek kabuk dediğimiz bir katalizör. Gördüğünüz gibi 200 döngüyü bile tamamlayamadan tamamen pes ediyor. Demek ki o özel tasarlanmış fasetler sadece aktiviteyi değil, aynı zamanda inanılmaz bir dayanıklılığı da beraberinde getiriyor.
Şimdi tasarımı bir sonraki seviyeye taşıyalım. Elimizde artık süperaktif ve kaya gibi sağlam bir iskelet var. Peki ya bu iskeleti başka atomlarla süsleyerek onu bir süper kahramana dönüştürebilirsek?
İşte size ilk örnek, temiz hidrojen yakıtı üretimi. Burada nikel dallarının üzerine minicik platin adacıkları yerleştiriliyor ve bu tam bir takım çalışması. Nikel atomları suyu parçalamaya yardım ediyor, platin atomları da hidrojenin oluşmasını sağlıyor. Bu birlikten kuvvet doğar mekanizması sayesinde bu katalizörler piyasadakilerden tam 9.6 kat daha aktif hale geliyor. İnanılmaz!
Şimdi kataliz dünyasının en büyük baş belalarından birine geliyoruz. Karbon monoksit, yani CO zehirlenmesi. Özellikle metanol yakıt hücreleri gibi teknolojilerin önündeki en büyük engel bu. CO molekülleri katalizörün yüzeyine bir sülük gibi yapışıp onu adeta boğuyor ve çalışmasını engelliyor.
Peki ya çözüm? Platine o adacıklar halinde değil de tek tek birbirinden ayrı atomlar halinde rutenyum dallarının üzerine yaymak olsaydı? İşte bu atomik haritada gördüğünüz tam olarak bu. Her bir platin atomu rutenyum komşularıyla çevrili. Bu eşsiz yapı, CO zehirlenmesine karşı inanılmaz dirençli bir yüzey yaratıyor.
İyi de bunu nasıl başarıyorlar? Atomları tek tek nasıl yerleştiriyorlar? Süreç inanılmaz derecede zarif ve akıllıca. Platin adacıklarını ısıttıklarında atomlar için bir tercih anı oluşuyor. Platin atomları başka bir platin atomuna mı yoksa bir rutenyum atomuna mı bağlanacağına karar veriyor. Ve rutenyum olan bağ çok daha güçlü olduğu için o bağı tercih ediyorlar. İşte bu güçlü çekim adacığı sanki nazikçe çözerek her bir platin atomunu yüzeye tek tek mükemmel bir şekilde yerleştiriyor. Tam bir atomik mühendislik harikası. Sonuç mu? Sonuç gerçekten dramatik. Grafiğe bakın. Ticari katalizörler 90 dakika bile dayanamadan CO zehirlenmesiyle pes ederken bizim bu tek atomlu tasarımımız 4 saatten fazla bir süre boyunca tıkır tıkır çalışmaya devam ediyor. Bu, oyunun kurallarını resmen baştan yazmak demek.
Peki, bütün bu hassas tasarımları mümkün kılan temel yöntem ne? Bütün bunların arkasında yatan sırrı çözmeye hazır mısınız?
İşte sır perdesi aralanıyor. Kübik çekirdek altıgen dal büyüme mekanizması. Her şey bir kalıp görevi gören kübik bir çekirdek parçacığıyla başlıyor. Sonrasındaysa altıgen kristal yapıya sahip dallar bu çekirdeğin yüzeylerinden kontrollü bir şekilde adeta bir bitki gibi büyüyor. Bu zarif yöntem bilim insanlarına bu yapıları neredeyse atomik düzeyde inşa etme gücü veriyor.
Öyleyse bugün öğrendiğimiz temel tasarım ilkelerini bir özetleyelim mi? 1. Şekil, katalizde en güçlü araçlardan biri. 2. Bazen daha az, daha fazladır. Her zaman daha çok dal daha iyi demek değil. 3. Doğru yüzeyleri yani fasetleri ortaya çıkarmak hem aktiviteyi hem de dayanıklılığı tavan yaptırıyor. Ve son olarak 4. Atomik düzeyde yapılan süslemelerle süper katalizörler yaratmak mümkün. Şimdi bu mikroskobik dünyadan bir anlığına uzaklaşıp büyük resme bakalım. Bu bize inanılmaz ilham verici bir soru sorduruyor. Madem malzemeleri bu kadar hassas bir şekilde atom atom inşa edebiliyoruz, başka hangi küresel sorunları çözebiliriz? Mesela kan dolaşımında kanserli hücreleri avlayan akıllı ilaçlar mı? Ya da okyanuslardaki mikroplastikleri temizleyen süngerler? Hatta atmosferden karbondioksiti doğrudan yakalayan filtreler. Olasılıklar gerçekten de hayal gücümüz kadar sonsuz.